Bahçeşehir Üniversitesi sahibi Enver Yücel'den bir mesaj aldım. Ya dedi, ilginç bir gelişme var dedi bizim şeyimizde. İstanbul Medipol Üniversitesi ile Bahçeşehir Üniversitesi ortaklaşa bir proje yürütmüşler. Astım ve alerji tedavisinde kullanılan bir ilaç varmış. Ve de bu preklinik testlerinde koronavirüs tedavisinde güçlü bir etkiye sahip olduğu ortaya çıkmış. Onu yazdı. Ben dedim ki ya hocayı alalım, yani nedir? Ben böyle iyi haberleri vermek istiyorum. Umutlu haberler vermek istiyorum. Sadece kötü haberler değil. Profesör Doktor Serdar Durdağı şu anda yayınımızda. Hemen ona sorayım ben çünkü ne olduğunu tam olarak anlamadım. Hocam nedir bu acaba üzerinde çalıştığınız? Bir aşı mı, ilaç mı, neyin tedavisinde nasıl kullanıyorsunuz?
Bu aşı değil, ilaç.
Evet.
Biz var olan molekül kütüphanelerini taradık. Bizim kendi geliştirdiğimiz bir sanal tarama algoritmasıyla 15.000 kadar küçük molekülü taradık ve taramalar sonucunda 25 tane moleküle indirdik. Bu 25 molekülün de ıslak laboratuvarda, yani sanal değil, ıslak laboratuvarda biyolojik testleri yapıldı ve bunlar arasından da bir tanesinin çok etkin olduğunu gördük. Onun üzerinde de ileri biyolojik testler yapıldı. Ve biyolojik testler sonucunda da virüs nötralizasyon testleri tabii BSL-3 şartlarında yapılıyor. Bu TÜBİTAK MAN'da yapıldı. Bizim kendi kolaborasyon yaptığımız ekibimiz tarafından. Ve ciddi sonuçlar alınca bu molekülle ilgili klinik çalışmalara başlayalım dedik ve bunun için de destek arayışımız oldu. Bahçeşehir Üniversitesi, İstanbul Medipol Üniversitesi ve TÜBİTAK destekleriyle biz klinik faz 2 başvurusunu yaptık. 380 hasta üzerinde deneme yapmak için iznimizi aldık Sağlık Bakanlığı'ndan ve yakın zamanda gönüllü hastalarda başlayacak.
Bu koronavirüs tedavisinde direkt olarak kullanılıyor mu, dolaylı olarak mı kullanılıyor, kullanılacak?
Şu anda tabii kullanılan bir ilaç değil bu korona tedavisinde. Biz korona tedavisinde kullanılacak ilaçları tabii listelemek istiyoruz Cüneyt Bey. Dolayısıyla eğer faz 2 aşamasına geçerse korona ve tabii Sağlık Bakanlığı da acil kullanım izni verirse veya faz 3'e geçin derse bu tüm bu şartlar yerine getirildikten sonra COVID hastalarında kullanabilme potansiyeli taşıyor. Çok hızlı gelişti tabii. Bu şimdi bir ilacın sıfırdan yapılıp klinik çalışmaları geçmesi, hastalara ulaşması 10-12 yıl sürüyor. Daha çok uzun sürüyor. Ama bu pandemi gibi çok ciddi ve hızlı aksiyon almamız gereken noktalarda ilaç yeniden konumlandırma denilen, yani drug repurposing denilen bir yaklaşım kullanılması gerekiyor. Biz de bunu yaptık. Yani FDA onaylı moleküller, bunlar yaklaşık 2000 civarında küçük molekül ve klinikte kullanımında olan, işte faz aşamalarında olan moleküller. Bunlarla bir kütüphane oluşturduk. Bizim şansımız şuydu.
Yani biz ilaç yeniden konumlandırma çalışmalarını ilk defa yapmıyorduk. Daha önce antikanser moleküllerin bulunması, nörodejeneratif hastalıklara karşı moleküllerin bulunması için de biz kendi algoritmamızı zaten 4-5 yıldır geliştirmiştik. Sadece yaptığımız burada şu oldu. Bu geliştirmiş olduğumuz sanal algoritmayı kendi oluşturduğumuz bu pipeline'ı COVID için adapte ettik ve COVID'de önemli olan birkaç tane protein var. Yani virüsün hücre içerisine girmesini sağlayan, sağlıklı hücreye girmesini sağlayan birkaç protein var. Bir de virüsün hücre içerisinde çoğalmasını sağlayan proteinler var. Bu proteinler üzerine direkt olarak tarama yaptıktan sonra bazı önemli ilaçları biyolojik testleri yaptık.
Evet.
Ve sonunda da biz şunu gördük, yani çok önemli bir sonuç söyleyebilirim. Bu bulduğumuz molekül, yani ismi Montelukast, astım hastalarında uzun yıllardır kullanılan bir ilaç. Çok güvenilir, toleransı yüksek bir ilaç. Dual etkisinin olduğunu görebiliyoruz. Yani virüsün hem hücre içerisine girmesini engelliyor hem de hücre içerisinde çoğalmasını engelliyor ki bu çok önemli. Bir diğer bulgu da şu oldu. Farklı denemeler yaptık. Bunlardan bir tanesi öncelikle ilaçla virüsü etkileştirerek etkisine baktık. Bir diğer denememizde önce sağlıklı hücreyi enfekte edip daha sonra ilacı verdik. Bu gibi denemelerde şunu gördük. Eğer siz önce ilacı alıp daha sonra sağlıklı hücreyi virüsle enfekte ederseniz yaklaşık 8 saatlik bir koruma sağlıyor. Virüs enfeksiyonu sonrası ilacı verdiğinizde ise yaklaşık 20 saatlik virüsün etkisini ötelediğini gördük. Bunlar tabii in vitro preklinik çalışmalar.
Evet.
Şimdi bu preklinikte gördüğümüz sonuçların klinikte de olumlu sonuçlar doğurmasını bekliyoruz.
Hadi umarız hocam. Vallahi tebrik ederim. Sizden en iyi haberleri en kısa zamanda almaya da devam ederiz.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Bu konuda son şunu söyleyebilirim.
Buyurun.
Aslında bu konuda bizi umutlandıran diğer gelişmeler şunlar. Özellikle ilaç yeniden konumlandırmaya son yıllarda NIH'in 150 milyon dolar bir yatırım da oldu. Yani ilaç yeniden konumlandırma çalışmaları Türkiye'de de desteklenmesi gereken bir alan.
Evet.
Çünkü çok hızlı bir şekilde kliniğe aktarabiliyorsunuz var olan ilaçları. Farklı endikasyonlarda kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla önemli bir nokta ve ben COVID'de de sıfırdan bir ilaç yerine var olan ilaçların kullanımının çok daha pratik olacağını ve çok daha uygun ve hızlı bir şekilde fazla harcama yapılmadan
Evet.
oluşabilecek bir nokta olduğunu söyleyebilirim.
Hocam çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.